Operasyonumuzun hazırlık sürecinde özellikle gençlerimize musallat olan bu torbacılara yönelik saha takiplerimizi, teknik hazırlıklarımızı ve istihbarat çalışmalarımızı titizlikle yürüttük. Yaklaşık 4 ay süren bu süreçte ekiplerimiz bu şüpheli şahısların hangi deliklere girip çıktıklarını, kimlerle temas kurduklarını, hangi yöntemlerle zehir dağıttıklarını tek tek tespit etti. Elde edilen bilgiler sonrası dün sabah şafak sökmeden operasyonumuzu eş zamanlı olarak başlattık. Değerli basın mensupları, uyuşturucuyla savaşımız çok katmanlı ve çok boyutlu olarak kararlılıkla devam ediyor. Uyuşturucu suç örgütü elebaşından, yöneticisinden, torbacısına kadar tedarik zincirinin her halkasını tek tek kırıp atacak ayrı ayrı operasyonlar düzenliyoruz. Sadece uyuşturucu maddeleri yakalamakla kalmıyor, bu organize suç faaliyetlerinin tedarik ağlarını çökertiyor ve suç gelirlerine darbe vuruyoruz. Torbacılar, uyuşturucu suç örgütlerinin sahadaki eli, kolu, gözü, kulağıdır. Bunlar aracılığıyla sokaklara iniyorlar. İşte narko kapan operasyonlarıyla biz bu zehir tacirlerinin bir bakıma elini kolunu kesiyoruz. Hareket kabiliyetlerini yok ediyoruz. Yani uyuşturucu ağının sinir uçlarını hedef alıyor ve pazarlama ağlarını parçalayıp atıyoruz. Değerli basın mensupları, hava ve deniz unsurlarımızca da desteklenen Narko Kapan İzmir operasyonuna 4500 polis, 956 ekip ve 8 özel eğitimli narkotik dedektör köpeğe katıldı. Tekrar ifade etmek istiyorum. İzmir merkezli olmak üzere 14 ilde 608 ayrı adrese eş zamanlı operasyon gerçekleştirdik ve 641 şahıs gözaltına alındı.
Narko kapan operasyonlarıyla yakaladığımız torbacıların tutuklanma oranı %95. Bu ölçekte ve eş güdümle yürütülen çalışmalar polisimizin yüksek koordinasyon kabiliyetini, sahadaki operasyonel hızını ve kararlılığını açıkça ortaya koymaktadır. Aziz milletimizin huzuru için suçun kaynağına inen bu mücadeleyi aynı disiplin ve aynı kararlılıkla sürdürüyoruz. Uyuşturucuyla mücadele yalnızca bir iç güvenlik meselesi değildir. Bu mücadele bir küresel güvenlik mücadelesidir. Daha önce de ifade ettim. Biz uyuşturucuya topyekün savaş açtık. Bu savaşı da sadece ülkemiz adına değil, insanlık adına sürdürüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Yüzyılı vizyonuyla bir hedef koyduk. Bu hedef ülkemizi uyuşturucuya karşı aşılmaz, erişilmez bir kale haline getirmektir. Bakınız, bu hedefleri gerçekleştirmek için 2025 yılında zehir tacirlerine yönelik düzenlediğimiz operasyonlarla 43.524 şahıs tutuklandı. Bu kabine dönemimizde tutuklananların sayısı 100.509. Tekrar ediyorum, 100.000'i aştı. Yine bu kabine dönemimizde 233 ton uyuşturucu madde ve 278 milyon adet uyuşturucu hap ele geçirdik. Aynı dönemde 357 uyuşturucu suç örgütünü çökerttik. Bunların 46'sı uluslararası nitelikteydi. Kırmızı bülten ile aranan uyuşturucu suç örgütü elebaşı ve yöneticisi 136 yabancı şüpheliyi ülkemizde yakaladık. Kırmızı bülten ile aradığımız uyuşturucu suç örgütü elebaşı ve yöneticisi 120 şüphelinin de ülkemize iadesini sağladık.
Değerli basın mensupları, bu açıkladığım sayılar tarihi niteliktedir. Biz uyuşturucu zincirinin tüm cephelerinde savaşıyoruz. Kendini bu davaya adamış, gece gündüz çalışan çok başarılı ekiplerimiz var. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Ülkemizdeki ilgili bütün kurumlarla uyum içinde uyuşturucuya karşı mücadelemizi topyekün sürdürüyoruz. Avrupa ülkeleri ve diğer ülkelerle ortak uyuşturucu operasyonlarına imza atıyoruz. Atmaya da devam edeceğiz. Artık Türkiye suçla mücadelede takip eden değil, yön veren, koordine eden, istihbarat paylaşılan ve paylaşan, operasyonel işbirliğini yöneten ülkelerden biridir. Narko Kapan İzmir operasyonunun icrasında emeğe geçen valimizi, Cumhuriyet Başsavcılığımızı, Emniyet Genel Müdürümüzü, Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımızı, İl Emniyet Müdürlüğümüzü ve operasyona katılan tüm kahraman polislerimizi tebrik ediyorum. Milletimizin bilmesini isterim ki, ister narkotik suç örgütü elebaşısı olsun, ister torbacı olsun, ünlü olsun ya da olmasın, her kim bu suça bulaşmışsa biz onlarla ülkemiz ve insanlık adına kararlılıkla mücadele ediyoruz. Allah'ın izniyle de etmeye devam edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.